E, ifadeleri e, tek tek değerlendirebiliriz arkadaşlar. Burada e, iki üzeri ikinin eksi x bölü üçüncü kuvvetidir burası. Bunu da şöyle yazabiliriz. Biliyorsunuz üslü sayılarda kuvvetin kuvveti şeklinde yazıldığı zaman bu kuvvetler yer değiştirebiliyor. Yani iki üzeri eksi x bölü üçün ikinci kuvveti yazılabilir. Biliyorsunuz bir karekökte, yani e, kökün kuvveti çift sayı olduğu durumlarda bu dışarıya mutlak değer diye çıkıyor. Ama mutlak değeri de ifadenin yine kendisine eşit olacak. Çünkü taban pozitif olduğu için e, hangi kuvvetini alırsanız alın yine pozitiftir. Dolayısıyla mutlak değerini almak demek sayının kendisini kök dışına çıkarmak demektir. Aynı şeyi burada da yapalım. iki üzeri üçün x'inci kuvveti kök içerisinde. Bu da iki üzeri x'in küpü olur. Yine küp kökün küpü. Bu da zaten direkt dışarıya iki üzeri x diye çıkacak. Eşittir. Bunu da iki üzeri bir bölü altı şeklinde yazabiliriz. Tabanlar aynı olduğu için biliyorsunuz üstler toplanmak durumunda. iki üzeri eksi x bölü üç artı x eşittir iki üzeri bir bölü altı oldu. Bu işlemi yaparsak, şuradan devam ediyorum. iki üzeri iki x bölü üç eşittir iki üzeri bir bölü altı. Bu durumda iki x bölü üç eşittir bir bölü altıya eşit olur. Buradan da ee, sadeleştirmemizi yapalım. iki kalsın. X eşittir buradan bir bölü dört olarak bulunur. Bize ifade kök içerisinde x üzeri eksi biri sormuş. Bu da kök içerisinde x üzeri eksi bir dört olacak biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da iki olur. Çünkü burada x bir bölü dört olduğu için x üzeri eksi bir dört bölü bir yani dört olur. Karekök dört de ikiye eşittir.